Merhabalar, bugün sizinle Amin Maalouf hakkında konuşmak istiyorum. Bugün Afrikalı Leo kitabını elime aldım ve birazcık okumaya başladıktan sonra keyiflendim. Evet dedim, güzel bir Amin Maalouf romanı okuyoruz. Öncelikle birazcık kendisinden bahsetmem gerekiyor. Amin Maalouf'un zihin düşünce yapısını anlayabilmek adına. Kendisi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Beyrut doğumlu ve annesi Türk kökenli Mısırlı, babası da Katolik bir insan. Biraz etnik çevresi geniş bir ortamda büyüyor. Biliyorsunuz Beyrut'ta da Fransız etkisi yadsınamaz. bin dokuz yüz yetmişlerin ortasından sonra, tam yılını hatırlamıyorum, Fransa'ya taşınıyor. Ve şu anda o halen orada yaşamakta. Zaten eserlerinin birçoğunu da Fransızca kaleme alıyor. Yadırgamıyorum. Beyrut'la Fransa'nın ilişkileri yakın ve kendisini dünyaya daha iyi duyurabilmek adına eserlerini Fransızca yazıyor. Arap olmasına rağmen, annesinin de Türk kökenli olmasına rağmen. Benim bugün size açıklamak istediğim konu şu. Amin Maalouf romanı okumak neden önemli, neden çok keyifli vesaire vesaire. Öncelikle Amin Maalouf'un gazeteci, araştırmacı gazeteci olduğunu bilmemiz lazım. Ama bunun dışında çok iyi de bir tarih bilgisine sahip. Hatta kendisinin ilk eseri Arapların Gözünden Haçlı Seferleri dünyada büyük bir ilgi gördü. Bundan sonra roman yazmaya karar verdi o ilgiden sonra. Ve romanlarını yazarken de tarihin hiçbir parçasından kaçmadı. Afrikalı Leo da bir çocuk bir hikayeden, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Amin Maalouf'un anlattığı hikayeler okuyucusunu çok etkiler. Benim de en sevdiğim yazarlardan biri olmasındaki neden budur. Bir e, romanını yazarken, bir hikayesini anlatırken hikayenin her kısmına hakim olursunuz. Döneme, dönemin havasına, karaktere, yan karakterlerin düşünce yapılarına bir dünyaya girersiniz. Yani bir olay anlatmaz size, bir, e, bir durum tahlili yapmaz size. Sizi bir dünyanın içine sokar. Aynısı Orhan Pamuk için de geçerli. Onun da videosunu çekeceğim. Amin Maalouf'ta bunu ciddi anlamda görüyorsunuz ve okuyucuyu inanılmaz derecede etkiliyor. Ve her romanında sizi başka bir dünyaya sokuyor. Her farklı bölgelere gidiyorsunuz ve farklı bölgelerdeki insanların gözünden görüyorsunuz dünyayı. Afrikalı Leo eserinde Granada doğumlu bir çocuğun Müslümanların Granada'yı kaybetmesiyle birlikte sürüklenen hayatını anlatıyor. Tabi bu kadar basit değil. Ben spoiler olmaması adına tek cümleyle böyle özetleyebilirim. Biliyorsunuz İspanya uzun süre e, Müslümanların elindeydi ve bin beş yüzlerin bin beş yüzlü yıllar başlamadan Müslümanların elinden kaybediliyor.
Ve ondan sonra oradaki Müslüman halk dağılmaya başlıyor. Biliyorsunuz birçoğu Osmanlılar himayesi altına giriyor. Birçoğu Magriplere kaçıyor. Mağrip, Magrip artık nasıl diyorsanız. Mağriplere gitmek zorunda kalıyor. Akdeniz'den Mısır'a, farklı farklı bölgelere dağılmak zorunda kalıyorlar. Çünkü İspanyollar bölgede ciddi bir Müslüman ve Yahudi temizliği yapmaya başlıyor. Burada da öyle bir öykü çıkıyor karşımıza. Tabii okudukça daha da detayları var. Ben şimdilik böyle diyebilirim. En sevdiğim eseri Semerkant'ta. Şöyle göstereyim. İran'a gidiyorsunuz. Hatta bizden daha yakın bir devlete, Selçuklu Devleti'ne gidiyorsunuz. Hasan Sabbah'a farklı bir açıdan bakıyorsunuz. Nizam-ı Mülk'ü hiç görmediğiniz bir açıdan görüyorsunuz. Ömer Hayyam'ı daha önce hiç tanımadığınız gibi tanıma imkanı buluyorsunuz. O tarihi karakterleri birer, birer insan olarak görüyoruz. Biz hep tarihimizde de böyledir. Anlatırken o karakterleri sultanlar, hükümdarlar, vezirler gözümüzde yükselirler. Ama halbuki onları bir romanda okuyunca normal insan olduklarını anlıyoruz. İşte tarihi roman okumanın da keyfi buradan geliyor. Bu zamana kadar hep büyük insanlar olarak gördüğümüz Nizam-ı Mülk'ü, Melikşah'ı bir roman içerisinde normal bir insan karakteri, insan duruluğuna bürünmüş halde görüyoruz. Tabii ki de Semerkant'ın hikayesi sadece Selçuklu döneminden kalma değil. Yine daha demin de dediğim gibi çok fazla ayrıntısına inmeyeceğim ama kesinlikle, hatta sırf Semerkant özelinde de video yapacağım. Semerkant eserini okumanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında Amin Maalouf karakteri biliyorsunuz araştırmacı ve gazeteci bir insan. Ve hayatta bazı sorunları kendine dert edinen bir insan. Belli bazı sorunları romanında e, kıyıda köşede anlatıyor, aktarıyor bizlere. Ama sadece bununla yetinmiyor. İçinde o dönen fırtınalara, içindeki o kıvılcımları yansıtmak istiyor. Ve bu yüzden Amin Maalouf'un romanlarının yanı sıra Doğu'nun Limanları yine çok sevdiğim romanlarından biridir. Her birinin ayrıntısına girmeyeceğim. Amin Maalouf denemeleriyle de önemli bir isim. Kendisi çok önemli bir deneme yazarıdır. Mesela denemelerine geçelim. Şu romanlarını koyayım şöyle. Tabii tüm romanları bunlar değil. Benim elimdekiler bunlar. İnternetten bulabilirsiniz eserlerini. Ölümcül Kimlikler, Çivisi Çıkmış Dünya ve Uygarlıkların Batışı. Kısa cümlelerle bahsetmek istiyorum. Şimdi Amin Maalouf kendi yaşadığı, büyüdüğü ortamı, kendi karakterini romanlarındaki bazı karakterlere, hatta bazen baş karakterlere akseder. Videonun en başında ne demiştik? Kendisi çok etnik, farklı etnik yapıda Çeşitli kültürler arasında büyümüş bir insan. Ve bunu romanlarındaki karakterlerinde de görebiliyorsunuz. Amin Maalouf'a siz kimsiniz diyor. Çok enteresan yanıtlar veriyor. Çünkü Türklükle bağlantısı var. Ee, Arap, Arap aslında ama bir Fransız gibi yaşıyor. Yani Amin Maalouf'u anlamak çok önemli. Onun röportajlarını okumanızı, dinlemenizi öneririm. Ölümcül Kimlikler'de de birazcık bu konuya değiniyor. Adı üstünde ölümcül kimlik. Kendi kimliğini ya çözememiş diyebilirim ben kendi adıma, ya da çözmüş, bir yolunu bulmuş, oradan ilerliyor. Kesinlikle araştırmalısınız. Kendine dert edindiği sorunlar arasında sadece kendi kimliği yok. Dünyanın da halinden şikayetçi. O yüzden çivisi çıkmış dünyada, dünyanın bu halinden şikayetçi birazcık. Biliyorsunuz insanlar, devletler, herkes birbiriyle düşman artık. Yani bir dünya içerisinde yer alan insanlar artık çok ciddi anlamda kutuplaşmış durumda. İnsanlar artık tamamen bloklar halinde yaşıyor. Din anlamında, devletleri anlamında, dinlerinin mezhepleri anlamında, siyasi görüşleri, sosyal görüşleri, artık her insan belli bir kutba bürünmüş, kutba çekilmiş diyelim. Ve bu da Amin Maalouf'un canını sıkan durumlardan bir tanesi. Çok özür diliyorum. Burayı da kesemeyeceğim sanırım. Çok önemli bir yerdeydim. Dünyanın bu durumundan şikayetçi biraz da. Denemelerinde de okuyucularıyla sohbet edebilme imkanı olduğu için kalemini oldukça döktürüyor diyebiliriz yani. En son yakınlarda çıkan denemesinden biri de Uygarlıkların Batışı. Bu kitapla ilgili bir röportajını dinlediğimde Uygarlıkların Batışı isminin neden böyle karamsar bir isim olduğunu soruyorlardı kendisine. Artık sanırım yavaş yavaş bu dünyadan da ümidini kesiyor gibi. Ne yaparsa yapsın, kendisi adına ne yaparsa yapsın, bu duruma bir çare olamayacağının farkında gibi. Romanlarını okurken çok farklı etnik yapıdaki insanları birbirine kaynaştırdığını görürsünüz. Bir İranlı karakteri Avrupa'nın içlerine sokar, orada yaşatır. Bir Afrikalı karakteri Osmanlı dönemi itibariyle Osmanlı topraklarına, Türk topraklarına sokar. Yani farklı etnik yapıdaki insanları birbiriyle kaynaştırmayı hedeflediğini romanlarında okurken hissedersiniz. Uygarlıkların batışında birazcık karamsar bir hava var. Sanırım bu iş olmayacak gibi de diyor ama bir açık kapıda bırakmayı unutmuyor.
Amin Maalouf okumayı cidden önemsiyorum ve size bu videoyu çekmemin nedeni de size bir bu konuda okumasanız bile bir hayatını okumanızı, bir adını duyduğunuz zaman zihninizde bir şeylerin canlanmasını sağlamak. Çünkü şu an hayatta, hatta Afrikalı Leo eseri klasikleşmiş bir durumda. Ama belki de hayatını kaybettikten sonra, bir elli yıl sonra Amin Maalouf'un eserleri dünya klasikleri arasına girecek. Onu hayattayken, yaşıyorken öğrenmek, bilmek, kitaplarını okumak oldukça önemli. Kitaplarının dediğim gibi klasikleşeceğini düşünüyorum. Tekrar tekrar ettiğim gibi Afrikalı Leo eseri artık bir klasik haline gelmiş. Cidden kitaplarını okumanızı önemli buluyorum. Böyle size bir tavsiye niteliğinde de video çekmek istedim. Detaylı bilgilerini kendisiyle ilgili internetten, kitaplarından, her yerden bulabilirsiniz. Benimki sadece bir, e, bir e, ne derler, bilinçaltınıza birkaç cümle edindirmekti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.